Ne yaptın lan?
Bilmem, oldu galiba.
Vay çapkın vay.
Sen ne yaptın?
İki dakikada aklını aldım. Şimdi akşama hazırlık.
Hadi ya. <laughs> Arif, bu takım elbiseleri yemekten sonra geri verecek miyiz?
Yok oğlum, ben Hacer'in kolyesini sattım. <laughs> Heh, şu, al şunu. Yemeği bununla ödersin, al.
Sağ ol ya. Çok teşekkür ederim de. Keşke kolyeyi satmasaydın ya. Hatırası varmış. Hacer çok ağladı.
Ne hatırası lan? Kolyeyi ben aldım oğlum. Allah Allah. Gören de kaşıkçı elması sanır ha.
Lan çok hain bir herifsin Arif sen ya. Çok hainsin ya.
Ben.
He.
Ha. Kıyafetleri giyerken, parayı alırken iyi. Oğlum Hacer'in ambargosu devam ediyor. Sen de hırsızlığa karşı çıkıyorsun. Ne yapsaydın?
Evet karşıyım. Hırsızlığa karşıyım.
Oo, beyefendi ahlak abidesi. Bakınız hele. Bak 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 şuna bak ya. Lan konuşma oğlum, çıkar o zaman.
İyi.
Ha, çıkar takımı.
Konuşmuyorum o zaman.
Konuşma.
Konuşmuyorum.
Ha, giy takım elbiseni, git yemeğine.
Tamam.
Yemeğini ye.